Evet arkadaşlar, bir minişin doğum günü oluyor yapacağız. Bir minişim kalmış. Ben olsun. Kızım, kızım neredesin? Nerede arkadaşlar? Şu olsun. Ay, buradayım anne. Kızım, kızım hadi gel bakalım. Senin doğum günün var. Arkadaşların birazdan gelir. Tamam anne. Şurada bekleyeceğim ben. Arkadaşlarım da sıra sıra gelir zaten. Ben geldim bile. Ben de geldim. Ben bir şey diyebilir miyim? Hayır, mesela. Ee, hadi çocuklar, ben şimdi onun pastasını getirip geliyorum. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bugün ben bir video gönderdim YouTube'a. O videoyu
Evet, bugün gönderdi arabalarla ilgili.
o videoyu izleyip kanala on bin like gelirse size hem abone ederseniz sizi bir günlüğüne bir geziye çıkaracağız herhalde. Tam bilmiyorum.
Evet, yapamayabiliriz yani.
Hadi görüşürüz.
Evet, biraz yani neyse artık. Çocuklar pastanız geldi, hadi bakalım yiyin bakalım. Hadi. Çilek doğum günün kutlu olsun. Çilek doğum günün kutlu olsun. Sana bir ayıcık aldım. Gel bakalım Çilek. Bak burada ayıcık var. Koyu renklisi de vardı ama sen açığı seversin diye açık aldım. Evet çocuklar, ona bir hediye yeterli. Herkes şimdi pasta yesin. Bay bay arkadaşlar, videomu çok uzatmak istemediğim için bu kadar bir video çektim.